Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün su böreği yapacağım. Önce malzemelerimiz: dört yumurta, bir fincan su, iki kaşık zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, yeterince de un. Unu ölçmedim. Ben küçük bir tepsiye yapacağım. Tepsim küçük olduğu için dört yumurta yeterli. Şimdi dilerseniz başlayalım. Yumurtaları kırdım, iyice çırptım. Zeytinyağını ilave ediyorum. Suyu ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş tuzunu da ilave ettikten sonra ununu ilave edeceğim. Bismillah. Kontrollü bir şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacak. Yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlenmesi yeterli. Arkadaşlar, su böreklik hamuru yoğurdum. Yumuşak bir hamur oldu. Mandalina büyüklüğünde. Yarım saat dinlendirdim. Şimdi açacağım. Hamurumuz on beze oldu. Şimdi bir on dakika üzerini bir temiz bezle kapatıp dinlendikten sonra açmaya başlayacağım. Hamurlarımızın altına üstüne un serptim. Şimdi açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsi büyüklüğünde açacağım hepsini. Sonra sıcak suda haşlayacağız. Açtığım hamurları temiz bir bez üzerine koydum. Şimdi suyumu ısıtıp haşlayacağım. Hamurların açması bitti. Şimdi tepsini iyice yağlayacağım. Ben ocağın başında, ocakta pişireceğim. Fırında da pişirebilirsiniz. Dondurucuya da atabilirsiniz canınız istediği zaman. Canınız istediği zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. İki tepsi de Ramazan için yaptım.
Kıymalı, peynirli, nasıl isterseniz. Suyumuz kaynıyor. iki kaşık tuz koydum. iki kaşık da sıvı yağ koydum suyun içine. Şimdi kaynarken, kaynadıktan sonra hamuru koyacağım. İlk hamuru haşlamadım. Çiğden koydum. Şimdi üzerine yağlayacağım. Öbür haşladıklarımı üzerine koyacağım. Hamurumuzu bir dakika sıcak suda haşladık. Şimdi soğuk, soğuk suyun içine alacağız. Her arayı yağlıyoruz. İç malzemesini her yere gelecek şekilde yayıyorum. Ondan sonra tekrar bir dört tane daha koyacağım. Bir iç daha koyacağım. Sonra kapatacağız. Son hamurumuzu alıyoruz. Tepsimizi şimdi ocağa alacağım. Kısık ayarda çevire çevire pişireceğim. Kısık ayarda çevire çevire pişiriyoruz. Böreğimiz nar gibi kızardı, çevirdim. Şimdi öbür tarafını da çevire çevire pişireceğim. Arkadaşlar, su böreğimiz nar gibi kızardı. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.